MasterChef'te bu hafta kim elendi? Herkesi ağlatan o veda. Gelmiş geçmiş bu sezondaki en duygusal veda yaşandı. Son ikiye bakın hangi iki isim kaldı ve ağlayarak birbirlerine sarıldılar. Maalesef ki yaptığı minik bir hata MasterChef kariyerini sonlandırdı. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de MasterChef'i severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Arkadaşım sence MasterChef'te bu hafta kim daha çok elenmeyi hak etti? Ve sen kimin elenmesini isterdin? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Bildiğimiz gibi MasterChef'te gün geçtikçe vedalar gerçekten çok duygusal olmaya başladı. Çünkü yarışmacıları aylardır ekranlarda izliyoruz. Her akşam evimize misafir oluyorlar. Ve gün geçtikçe gerçekten sürekli olarak ekranlarda gördüğümüz için vedaların duygusallığı da bir o kadar artıyor. Mesela geçtiğimiz hafta Nisa elendiği zaman şefler ve yapım ne kadar duygulanmış ve herkes gözyaşlarına boğulmuştu. İşte bu hafta da tam olarak öyle bir veda izledik. Bu vedada son ikiye kalan isim Çağlar ve Aslı oldu. İkisinin tabağı da gerçekten çok kötüydü. Ve bu yüzden şeflerden ağır sözler duyunca ikisi birden gözyaşlarına boğuldular. Ve maalesef ki bu ikiliden elenen isim Aslı oldu. Arkadaşım sence Aslı elenmeyi hak etmiş miydi? Yoksa daha MasterChef'te mi kalması gerekiyordu? Düşünceni yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.